Ay sabah olmuş ya. Yasmin de hala kalkmadı ya. Neyse. Gideyim dişimi fırçalayayım. Ay alamadım ya. Ay neyse.
Hemen dur kız.
Ben de şunu alabildim ya. Dağlar tepeler geçtim şunu almak için. <laughs> Neyse. Ay diş fırçasına gidiyorum, <laughs> pardon.
Ah, sabah olmuş ya. Cidden kurgu olmadığına inandınız mı? Ya gideyim dişlerimi fırçalayayım. Sen neden hala yemek yapmadın?
Ama ben. Suçlu ben oluyorum yani. İnsan bir selam verir Allah aşkına ya.
Ya şimdi dişlerimi de fırçalayayım. Diş fırçalarını neden götürmek olmuyor ya?
Ben de bilmiyorum. Onlarda sorumluluk var. Neyse. Bırak gitsin. Zaten dişini fırçalasan beyaz olmuyor ki.
Sana ne?
Sana niye? Allah Allah. Otur yemek hazırlayacağım. Sen beceremezsin şimdi.
Ben senden daha lezzetli yemek yaparım.
Ha, öyle mi? O zaman bugün yemeği sen yapıyorsun.
Hayrola?
Sen demedin mi senden lezzetli yapıyorum? Yapıyorsun yapıyorsun ha. Bana ne? Aa unutmuşum. Kalk.
Nereye kalkı- kalkayım?
Kafeye gidecektik ya. Bu bir yirmi dört saati o kafede geçireceğiz.
Unutmuşum ya ben de. Tamam o zaman kıyafetlerimizi giyinelim.
Gidelim. Aynı kıyafet giyinelim mi?
Evet, aynı kıyafetimiz vardı zaten. Ben giyindim.
Ben de giyindim.
Kıyafetlerimizi yerine koyalım.
Aynen. Çantanı alacak mısın? Ben alacağım.
Ben de alacağım. İçine bazı eşyalarımı koyacağım.
Cüzdan ve telefonumu koydum.
Ben de.
Anahtarı da almayı unutma.
Tamam.
Birimizde olsa yeter ama yine. Yine de anahtar alırım ya. Alırım.
Tamam, ben de alacağım da birden birden lazım, ihtiyacımız oluyor yani.
Açsana şunu ya.
<laughs> Açamadım gitti ya. Ay para gitti. Param nerede ya? Her şeyi bugün sen ödeyeceksin. Paramı kaybettim.
<laughs> Aman ne münasebet. Sanki ben kaybettim.
Olsun, yine de kaybettim. Sen ödeyeceksin.
O cüzdanını alma sebebin ne sorabilir miyim? <laughs> İçine parayı niye alıyorsun?
Sana ne ya, götürmek istiyorum.
Ay neyse kendim bilirsin. Bari şuna anahtarı koy da boş kalmasın.
Tamam ya, koydum. Çatlıyorsun ya sen de.
Kapanmıyor şu çanta değilen varlık.
Yes. Ya kapan.
Kapandı sen.
Kapandı benki, seninki kapandı. Evet artık gidebiliriz.
Kapan.
Şu...
İnsan kendisine parfüm koyar. Kötü koktuğunda ben demeyeceğim sana.
Ben hiçbir zaman kötü kokmam. Sensin kötü kokan.
İnandık. Ben kendime güneş kremi vuruyorum.
Ben de vuruyorum zaten. Halinden belli güneş kremi vurup vurmadığın.
Aa, sana kalmamış benim. Irkçılık yapıyorsun şu an.
Gel gel gel.
Neyse gidelim.
Ya yolda çok yoruldum ya. Çok uzun yol gittik.
Cidden. Aa, şu köpek çok tatlı.
Ya evet, çok sevdim. Şeker putucu valla.
Neyse mikrop kaparız.
Evet. Bilmediğimiz şeylere öyle dokunuyoruz ya. Öyle.
Şu, şu koltuklu yeri kapalım, şu koltuklu yeri kapalım.
Ben de geleyim. Evet çok güzel burası, rahat.
Ya her yerde döner var yani burada insanlar alıp alıp gittiler mi? Hiçbir şey anlamadım ben.
İnsanlar hiçbir şey sevmiyorlar ya. Alıp alıp koyuyor.
Şunu da bir tane fırlatayım. Aa fırlatmadım, fırlatamadım.
Eline aldın ya abla.
Neyse boş ver. Fırlatmadım. Yazıktır, günahtır.
Ne alalım buradan?
Benim çantamı tut. Hemen giyiyorum.
Tamam.
Şuradan cüzdanımı da ver. Parası vermezler birden. Allah korusun. Kovarlar bizi.
Sen sipariş vereceksin zaten her şeyi.
Peki senin cüzdanından yaparız.
Benim cüzdanımda para yok canım benim.
Biliyorum zaten, şaka ediyorum.
Şaka yapma o zaman.
Yapacağım ne olacak? Laf sokmak gibi konuşuyorsun ama ya. Sokamıyorsun anla artık.
Aa, buna hakaret mi yaptın sen?
Bu çanta açılmıyor. <laughs>
<laughs>
Sonunda açıldı ya.
Ya bugün her şeyde bir terslik var ya.
Farkındayım.
Çabuk al gel.
Aa tamam ya, açlıktan ölüyormuş gibi konuşuyorsun. Beş dakika bekle ya, Allah Allah ya.
Bana sabah yemeği yedirmedin ki kafeye gidecek. Hani benim yemeğim?
Ay kendi yapardın o kendi sandviçinden. Ne bileyim senin açlıktan öleceğini ya.
Sen bırakmadın. Dedin kafeye gideceğiz.
Tamam ya tamam. Bir şey alayım. Kişinin kabağını ayıp ediyorsun. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. <laughs> Neyse sesim gelmiyor olabilir. Ne isterdiniz? C çarpmışa benziyor sesiniz ama neyse. Ne isteriz? İşte biz ne isteriz? Bir dakika gidip sorayım. Ne istiyorsun?
Ben vallahi her şeyi istiyorum. Bana kalmamış.
Tamam o zaman senin yemeğin benden.
İyi bir şey al ya.
Çekil. Çekil. Seni kovuyorum buradan, tamam mı?
Ya sen kimin yerinden kimi kovuyorsun? Git şimdi. Ben burada yirmi dört saat kalacağım. Sana ne ya?
Abla ne yapıyorsun ya? Böyle bir şey yapmak mı olur?
Niye olmuyor ya, her şey bedava olunca sevinsene gerizekalı ya bu da. Çık git, çık git.
Kimi kimin?
Onu kovuyorum ona. Vallahi git. Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim.
Ya sana inanamıyorum ben. Sen neler yapıyorsun?
Ay ya, eğlenceyi kimse bozamaz. Ver çantanı. Bu, bugün bu restoran bizim.
Tamam o zaman. Yemek yeriz. Güzel keyif katarız.
Bugünlük bizim diyorum çünkü sabah polis çağırabilir. Bu yüzden.
Bugün de çağırabilir ama neyse. Para var mı burada biraz çalalım?
Para varsa da gerek yok zaten. Her şeyi parasız alabiliyoruz bu dükkan. Her şeyini çaldık.
Yine de.
Yine de bunu çalmadık.
Ne çaldın?
Her şeyini çaldık deyince şu an yemek yiyeceğiz hapur lupur. Ve kime para ödeyeceğiz? Hiç kimseye. Bu yüzden bedava almış oluyoruz.
Tamam. Ne yiyelim yani ben bilmiyorum ne yiyeceğimizi.
Aha, hiçbir şey olmaz. Seni tatlı şey. Şimdi çekil, bayağı yemek yapacaksın ama şu an benim alanım burası.
Tamam o zaman bana da nefis yemekler getirmeyi unutma. Yani dükkan bizim.
Sana çok nefsini getireceğim. Her şey yerim dediğinde iki kez düşünecektin.
Ne oluyor yani? Sen ne yapmak planlıyorsun?
O bana kalmış. Hi hi.
Ben geçip oturayım da bekleyeyim.
Hi hi hi. Ay. <laughs> Hi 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 hi.
Ne yapıyorsun sen? Sesler geliyor.
Hiçbir şey, hiçbir şey. Yapmıyorum, yapmıyorum.
Sen bana kötü bir şey getir. Seni ne yaparım? Bekle.
Acıdım birazcık, çilek koyarım arasına. Bir susar mısın lütfen? Video çekiyorum.
Eğer
Anlamıyorum ha. Anladım. Aman ne önemli yerim varmış. Au. Şurada bir çilekli sandviç hazırladık, izin vermiyorsun ya.
sesimiz düşüyor mu?
Tamam ya, tamam.
Oo. Kız bir dakika.
Suç işledim sanki. Neyse. Beğendin mi yani yaptığını? Neyse. Sana yemek hazırladım, hala sen görmedin benim elimdeki güzel çilekli sandviçi.
Tamam. Ben çilekli sandviç falan istemiyorum.
İstersin istersin.
Tamam o zaman getireyim. Çok nefis göründü. Çok güzel kırmızı kırmızı.
Bir dakika. Bir sürü şeker.
Şeker istemiyorum.
Sen, sen duymuyorsun ya, sen duymamalısın.
Tamam ya tamam duymuyorum.
Bu açılmıyor.
Ben
Niye açılmıyorsun sen gerizekalı gibisin?
ben telefonumu alacağım buradan.
Gel al yani, oradan alamıyorsun. Selamünaleyküm.
Ya çocuk ne oluyor?
Ana bu kekse dönüştü ya. Bu böyle olmamalıydı. Ben bunu böyle hayal etmemiştim.
Tamam o zaman ben yiyeyim. Çok nefis göründü.
Çok beklersin.
Neden ya? Bana neden kötü şeyler verilmedi?
Tamam ya tamam al ye. Acıdım.
Tamam yiyeyim.
Orada bir sürü döner var ya. Sen bana niye yemek götürüyorsun?
Ben döner neden yemeliyim? Aha.
Allah Allah. Neyse ben kendime güzel bir pasta hazırlayayım da senin aldın.
Gitti. Gitti benim pastam. Gitti.
Sen ne yapıyorsun?
Nereye gitti? Ya düş oradan.
Al ye ya. İlla ağzına vermek gerekiyor.
Çok nefis. Çok nefis. Teşekkür ederim abliş koşum. Biraz ekmek falan. Donut yiyeceğim. Kurabiye falan. Çok nefis.
Ben kendime şu pastanın güzel... Ay, pastaya bakamadan şu pastanın güzelliğine bak.
Bana ver onu.
Çok beklersin.
Bana ver. Lütfen ya.
<laughs>
Elimi bırak. Elimi bırak. Hayır. O pasta benim.
Elimi bırakır mısın? Aa, ölüyorum.
O pasta.
Ölüyorum. Ne lütfen ya.
O pasta benim.
Aa, elim ağzına giriyordu. Ay. Ben kendime yenisini üstüne kurabiye koymuşsun sen görürsün.
O benim. O benim pastam. <laughs> Tamam ya ye.
Allah Allah.
Aa, benim.
Yedim yedim yedim.
Yedi. Afiyet olmasın inşallah.
Sana da. Ay ya pastayı almak için çok adventure'lerden geçtim ya.
Şimdi bana da e, e, tıpkısı aynısından yapıyorsun ve onu afiyetle yiyorum.
Ha emriniz olur.
O zaman ben yapıyorum ve sen de benim yapışıma bakıyorsun. Ben yapabilmediğim için biraz zor oldu. Bunun içine mesela bunu katabiliriz.
Neyle birleştiğini bile bilmiyorsun. Bu ne ya? Makaron yaptın gidip sen.
Olsun. Delicious.
Ha, ha, ha. İngilizceyi de söküyormuş da.
Evet ya, sen beni bilmiyor musun? Sütle şekeri karıştıralım. Bakalım ne olacak.
Hiçbir şey olmayacağını görünce seni zor çektim peki.
Aa, çöpü attı.
<laughs>
<laughs> O sırada benim zor.
Onunla o birleşmiyor kanki. Ancak şeyler birleşiyor.
Tamam. O zaman çilekle birleştirelim.
Naneyi yemedik mi?
Aa, buldum değil mi? O zaman ben bunu yaparım.
Yapamıyorsun ki.
Bir dakika. Ver bana bunu. Yaparım beş saniye. Aa, çok nefis görünüyor.
Benim alacak benim Ne yapıyorsun?
Benim pasta. <laughs> Adaptör uçtu ya. Bunu sana vereceğimi sanmamıştın değil mi?
Neyse bu adaptörden sorun değil de.
Ben <laughs>
Telefonum şey olmaz. Ne yapıyor ya? Tamam ye ya tamam tamam. Telefonumda ne olacak sen onu yiyeceksin diye.
çok nefis. Sütümü de içtim. Çok çok nefis.
Minik çocuk gibi. Çok gitti çöp kutusuna attın demiyorsa.
Bir şey olmaz.
Otur ya otur.
Yani ben çöp kutusunda da atsam.
Sana çok iyi bir kıyafet buldum.
Nerede?
Mesela sen bir garson olabilirsin.
Hayır, ben garsonluk istemiyorum.
Bana atılmadı.
Ne yaptın sen? Sen ne yaptın? Ben sana ne diyeyim? Seni öldüreceğim. Şimdi eve gideceğim. Bekle.
Eve gidersen meydan okumanı bozmak olursun ve video biter. Ve burada çok az like gelir.
Tamam o zaman senin yüzünden oluyor hepsi. Al ye bunu.
Teşekkürler.
<laughs> Çok iyi kardeşim değil mi?
Çok çok. Garson, garson, garson.
Sensin garson, sensin garson.
Üstüne bak sonra konuş.
Git ya buradan. Beni çok kötü kızdırıyorsun.
Niye gidiyorum? Ben de kızıyorum. Ben niye gidiyorum? Ben niye meydan okumayı bozuyorum?
Kötü. Beni hislendi, beni çok kötü halime döndürüyorsun.
İnanıyor musun? Hiç umurumda değil.
Umurunda olmasını sanmıyordum canım benim.
Neyse.
Ben güzel burada yemek, yemekler yiyeceğim. Ama bu...
Ben sahibi kovduğuma bir ağzında tuz içesin gerizekalı.
Ya sana ne ya? Git başımdan.
Kendim içecek içmek istiyorum ve sen bana izin vermiyorsun.
Sana ben içecek içmeni istemiyorum belki.
Şu çiçek çikolataları çok seviyorum.
Ben de onu seviyordum ve içmeye bırakmadın. Kendi elimden aldın.
Tamam tamam al bunu iç, al sana da var. İki tane.
Ya birbirimizle çok kavga ediyoruz. İstemiyorum böyle kavgalar lütfen.
Seni bu kıyafetiyle görmekle gülmeyim geliyor, vallahi etmeyim geliyor. Yani barışmamızı düşünme.
Yani e, ben de seni bu saat çok kötü hale çevirebilirim.
Kendi paranla eğer param varsa internetten sipariş edersin, gerisi benlik değil.
Ee, gördüğün gibi garson kıyafeti benim e, üzerimde ve şu an ben garsonum burada. Sen bana para vermezsin.
Yani garsonsun sadece oraya buraya götürebiliyorsun. Sahip değilsin, satan değilsin.
Ya ne kadar yedim, yedim yemek. Bal kabağının neyini yiyorsun?
Sen de verdiğinin farkında mısın? Ağzıma tıkıştırıyorsun evet. Şekerini toz şekeri bana niye veriyorsun? Ya bir aa.
Ne oldu?
Dışarıya çıkıyordum aslında. Meydan okumayı bozmuş sayılıyorum. Ben buradaki dönerleri yiyeyim.
Ben de döner istiyorum. Sen biraz önce dışarı çıktın ve oradan...
Yo, o kafenin ağzı. O fark etmez.
Tamam o zaman ben de istiyorum döner. Seni gidi. Sana nefret ediyorum.
Dö- döner vardı buralarda. Bunu bir kapatırsan görürsün oradaki döneri.
Bak sosisli yiyecektim. Koymadım. Döner yiyeceğim o zaman. Tamam.
Bir beceremedik ya. Bir beceremedik ya.
Döneri alamıyorum ya. Çok kötü. Ben bir şey beceremiyorum. Çok kötü haldeyim.
Ve üstündeki kıyafet yakıyor.
Ya sus ya.
<laughs>
Senin yüzünden oluyor bunlar hepsi. Hep senin yüzünden. Gülme.
Giriyorum.
Ya kız bir dakika.
Ay ya sıkılmaya başladım ben.
Ya sosisli yemek istiyorum. Bırak.
<laughs> Ben ne
Sen o zaman telefonunla oyna.
Ona oynamaya çalışıyorum zaten. Bu çantayı açacağım.
Her şey böyle ya bugün. Her şey bir yerlerde. Bir şey yapmak olmuyor.
Oldu kedi.
Ay yemek yemek istiyorum.
<laughs> Biz
Sallayıp durma.
Ya arkadaşlar, şimdi benim gitmem lazım. O zaman part ikide şuradan devam ederiz.
Yolda.